Bu dersimizde de switch case göreceğiz. Switch case ifadelerinde if else'e benzer bir yapısı vardır. If else nasıl koşullar kullanıyorsak burada da bir koşul yapıyoruz. O koşula bağlı olarak kodları gerçekleştiriyoruz. Switch case'de sadece bir tane değişkenimiz oluyor. O değişkenin aldığı değerlere göre yapılacak işlemleri yapıyoruz, yazıyoruz buraya. Şimdi switch case'in yapısını görelim önce. Ee, switch ile başlıyoruz. Parantez açıp şöyle yorum satırı halinde yapalım. Yorum satırını birkaç satır arasına yapmak için önce slash yıldız koyuyorum. Sonuna da yıldız slash koyuyorum. Bunun arasına yazdığım tüm kodlar yorum satırı oluyor. Yani programım çalıştığında bu kodlar işlemiyor. Şimdi switch ifadesinde switch'in içine değişkenin ismi yazılır. Yani değişkenimiz yazılır buraya. Herhangi bir değişken. Daha sonra süslü parantez açarız ve case ifadelerine bu değişkenin alacağı değerleri yazarız. Mesela bu değişkenin alacağı değer bir olsun. Değer bir. İki nokta üst üste koyarız ve bu değişken değer bir değerini aldığı alırsa eğer şayet hangi kodlar çalışmasını istiyorsak buraya o kodları yazarız. Daha sonra e, break komutunu kullanırız. Şayet bu değişkenin değeri değer bir ise ve bu, bu kodlar çalışıyorsa bundan sonraki case'lerin çalışmaması için bu döngüyü kırmamız lazım. Bu switch case ifadesinden çıkmamız gerekiyor. O yüzden break ifadesini kullanıp e, noktalı virgül koyarız. Eğer olmazsa e, ikinci bir case açarız. Buna da değer iki diyelim. İkinci e, değişkenin ikinci değeri olsun. Yine eğer değer iki olursa kodlar, bu kodlar çalışır. Ve bu kodlar çalışırsa yine döngümüz, e, yapımız kırılır ve çıkarız. Bu şekilde gidiyor. Eğer e, if else'de şöyleydi. If'in haricindekileri else'de yazıyorduk. Yani hiçbiri değilse else'nin içindekiler oluyordu. Burada da default yapısını kullanırız. Default'ta da e, bu case'lerin hiçbiri olmazsa default'un içindekiler olsun deriz ve buraya kodlarımızı yaparız. Yine aynı şekilde yapımızı kırarız, çıkarız bu yapıdan. Son olarak da süslü parantezimizi kapatır, switch'ten çıkmış oluruz. E, default'u kullanmak zorunda değiliz. Sadece case'leri kullanarak da yapabiliriz. Default'u ek olarak da kullanabiliriz. Şimdi bir tane örnek yapacağız. Örnekte bir tane combo box kullanalım. Ve bunun içine haftanın günlerini yazalım. E, bu combo box'ta haftanın günlerini yazmak için burada bir tane ok işareti var. Ögeleri düzenle diyoruz. Buraya günlerimizi yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, Pazar diye gidiyor. Şimdi ben çalıştırdığımda, buraya tıkladığımda haftanın günleri gelecek. Ben pazartesini seçtiğimde haftanın birinci günündesindesin. E, salıyı seçtiğimde ikinci günündesindesin şeklinde gitsin istiyorum. O zaman bir buton yapıyorum. Çünkü butona tıkladığımda hangi günde olduğumu söylesin bana. Bir tane label, hangi günde olduğumu söylemesi için nereye söyleyeceğini e, buraya yazsın. Label bire yazsın. Şimdi önce bir daha kodları yazmadan önce çalıştırayım. Burada pazartesi, salı, çarşamba diye haftanın tüm günleri var. Ben pazartesine ya da atıyorum salıya tıkladığımda, butona tıkladığım zaman label birde ikinci haftanın ikinci günündesin desin. İşte çarşambaya tıkladığımda, butona tıkladığımda haftanın üçüncü günündesin diye gitsin istiyorum. Ama bu ifadeyi switch case'de yapacağız. Butona tıklayalım. Çünkü butona tıklandığı zaman kodlar gerçekleşecek. Şimdi ben önce bir e, gün diye bir değişken tanımlıyorum. String gün. Bu gün değişkenim benim combo box'ımın içindeki combo box birmiş ismi. Bakalım name'i neymiş? Burada name'i combo box birmiş. Bu ifadeyi kullanıyoruz. Combo box'ın e, aldığı böyle combo box'ın aldığı e, metin neyse, hangisini seçtiysek onu günün içine atasın. Gün değişkenin içine atasın istiyorum. Daha sonra switch ifademe geliyorum. Burada hangi değişkeni kullanacağım? Gün değişkenini. Bu gün değişkeninin peki değerleri ne olacak? Süslü parantezimi açtım. Bunun içine yazacağım. Şimdi case'im, yani birinci değerim pazartesiydi. E, burada çift tırnak kullanıyorum. Çünkü string veri tipinde string değerleri aldığı için çift tırnak yapıyorum. Eğer integer olsaydı çift tırnak yapmama gerek kalmazdı. Atıyorum iki, üç diye değerler alacak, bir şeklinde yazabilirdim. Ama pazartesi olduğu için, bir string olduğu için çift tırnak içinde pazartesi yazıyorum. Şimdi gün değişkenim pazartesi ise, yani case durumum pazartesi ise buradaki ne kodları çalıştıracağım? Label birde, label birin text'inde haftanın birinci günündesiniz yazsın istiyordum. Haftanın birinci günündesin yaz. Daha sonra eğer pazartesiyi seçti, seçtiyse bu kodlar gerçekleşiyor. Yani label birde bu ifade yazıyor ve daha sonra çıkması lazım yapıdan break ifadesini kullanıyorum.
Şimdi ikinci bir durumum var. O da salı durumu. Eğer salı ifadesini seçtiyse, salı değeri varsa bu sefer yine aynı şekilde label birin de bu sefer haftanın ikinci günündesin yazsın istiyorum. Label birin text'inde ikinci günündesin yazıyor. Daha sonra eğer bu şayet kod çalışırsa bu yapıdan çıkması için break komutunu kullanıyorum. Bu şekilde kopyala yapıştır yapalım. yedi kere olması lazım. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar şeklinde gidecek. Perşembe, evet, şurada şey yapmışız. Bunu silelim. Tamam, sırayla yazdık. Burada e, önemli olan bir de sırayla yazması. Combo box'ın içinde nasıl bir sırada yazıyorsa burada da aynı sırada yazılması lazım. Çünkü tek tek kontrol ediyor. Haftanın birinci günündesin, ikinci günündesin, üç, dört, beş diye gidiyor. Şimdi burada default ifadesini kullanabiliriz. Ama kullanmamıza gerek yok. Çünkü biz combo box'ta zaten pazartesi, salı, çarşamba haricinde bir değer alamıyoruz. Alamadığımız için, yani başka bir seçim yapamadığımız için burada ekstradan default değerini kullanmamız gerekmiyor. Ama e, diyelim ki başka bir değer alma şansı var. O zaman default değerini kullanıp burada hiçbir değer almıyor. Çünkü bunların haricinde bir değer girerse default'ın içindekiler yazacak. Eğer bunların haricinde bir şey olursa da label birin text'inde yanlış değer gözüktü desin. Bunu da aynı şekilde diğerleri gibi break komutunu kullanıp kapatıyoruz. Şimdi çalıştıralım. Şimdi ben burada bir seçim yapıyorum. Fark ettiyseniz bunların haricinde herhangi bir seçim yapamıyorum. O yüzden aslında default kullanmak istememiştim. E, diyelim ki perşembe yaptım. Butona tıkladığımda haftanın dördüncü günündesin diyor. Bakalım case perşembe olduğu zaman label birde haftanın dördüncü günündesin yazsın demişiz.
Pazar deyip butona tıklayalım. Haftanın yedinci günündesin yazsın demiş. Case pazar olduğunda haftanın yedinci günündesin yazmış oldum. E kısaca switch case'in kullanımı bu şekilde. E bunun haricinde burada başka bir değer girebiliriz. Text box'tan bir değer girip ona göre e, integer veya float, double veri tipinde de bir değişken tanımlayabiliriz. Ama yine aynı şekilde tanımlarız.